Halis Bilden'i sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli dava arkadaşlarım. Sadece orada çok güçlü olduğunuzu, bizlerin, e, il teşkilatımızın, adaylarımızın arkanızda olduğunu asla unutmayın. Oradaki tüm sandık görevlileri, diğer partilerin sandık görevlileri sizin düşmanınız değil. Onlar sizin rakipleriniz. Dostane bir şekilde ama asla kendi partinizin bir tek oyunu bile asla kimseye yedirmeyeceksiniz. Bu bizim hep deniyor ya, bizim onurumuz ve namusumuz. Arazideyiz, avukatlarımızla arkanızdayız. Benim telefonumu kaydetmek isteyen varsa söyleyeceğim. Beni direkt arayabilirsiniz. Ben özel telefonumu size söylüyorum. Sizinle bizim hiperaktif bir diyalogumuzun olması lazım. Çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.